Herkese merhabalar. Neden Dinamo diyoruz? Derslere nasıl çalışıyorsun Tonguç evladım benim?
Test kitaplarımla çalışıyorum hocam.
Harikasın. İşte Tonguç'un da Dinamo serisi aslında test kitaplarının en günceli ve en güzeli diyebilirim. 2 milyondan fazla öğrenci şu ana kadar Dinamo kitaplarını çözdü ve süper sonuçlar elde etti. Şimdi sana neden Dinamo deyip hemen 6. sınıf Dinamo Set'in tüm dersler 6. sınıf Dinamo Set'in hikayesini anlatmak istiyorum. Bir kere Tonguç evladım benim, biz dedik ki ilk başta bir kere 6. sınıfta birçok dersten sorumluyuz. Ve bu sorumlu olduğumuz derslerin biz acaba hepsini nasıl halledebiliriz dedik. İşte matematiği var bunun içerisinde, aynı zamanda Türkçesi var, aynı zamanda İngilizcesi var, sosyali var, feni var. İşte bu dersleri halledebilmek için biz şöyle bir yöntem geliştirdik. İlk başta tabii ki dersleri okulda öğrenmemiz gerekiyor veya bizim videolarımızdan öğrenmemiz gerekiyor. Ardından bununla alakalı soru çözmemiz gerekiyor. Peki nasıl çözeceğiz? Dinamo kitaplarımızın içine ilk başta konu öğreten testler koyalım dedik. Ama bu sorular genellikle biliyorsun yeni MEB müfredatı, yeni nesil ve beceri temelli olduğu için yeni nesil ve beceri temellinin gerçekten güzel soruları olsun dedik. Konu öğreten sorularla, dikey ve yatay şekilde bol görselli sorularla aslında biz bu yeni sisteme, yeni nesil sisteme hazırlık yapıyoruz. Konu öğreten testlerimizden sonra dedik ki bir de pekiştiren testlerimiz olsun. Çünkü ilk başta konuyu okulda videolarla ve sonrasında ilk temel sorularla öğreniyoruz. Ardından da bunu pekiştiriyoruz orta ve zor seviye sorularla. Ve sonrasında Güneş Sistemi 6. sınıfın ilk konusu diyelim. Sonrasında ne yapıyoruz? Bununla alakalı yazılıya hazırlık kısımlarını çözüyoruz. Yani ilk başta konuyu öğreniyoruz sorularla, temel seviye sorularla. Ardından orta ve zor seviyeyle pekiştiriyoruz. Ardından da yazılıya hazırlık kısımlarıyla, açık uçlu sorularla, doğru yanlışlarla, eşleştirmeyle, yerleştirmeyle ve bu tarz soruları kendimize alıştırarak yazılılarımıza net bir şekilde hazırlıyoruz. Ve her sorunun da mutlaka video çözümünü kitaplarımızın içerisine açık uçlu da olsa, test sorusu da olsa koyuyoruz ve aynı zamanda ekstra bütün kitaplarımızda dijital sorular var. Bak DS logosu olan her kitabımızda dijital sorular var ve bunun için de aktivasyonumuz gerekli. Aktivasyon ne demek? Her kitabın arkasında aslında bizim burada kazımalı bir kodumuz var ve nasıl aktive edileceği kitapların arka iç kapağında anlatılıyor. Ve bu kitaplarımızı aktive ettiğimiz zaman aslında bütün testlerin sonunda olan +2 dijital soruya ulaşabiliyoruz. Peki nasıl oluyor? Mesela bu testte 6 sorumuz var değil mi Tonguç Eren Bey? Ama burada ekstra 2 tane soru var. O zaman kaç soru var?
8 soru hocam.
Harikasın. İşte 8 soruyu dijitalde tamamlıyorsun. Yani 6 soruyu kitabından, ardından da 2 soruyu dijitalde çözerek Aslında bu işi net bir şekilde tamamlıyorsun ve dijital sorunun hepsi yeni nesil olmak üzere gerçekten çok kaliteli sorular ve buradaki soruları da tamamladığın zaman artık konuyu çok net bir şekilde öğrenmiş oluyorsun. Ve bu sayede aslında bütün 6. sınıfın fenini, sosyal bilgilerini, İngilizcesini, Türkçesini, matematiğini halledip tüm dersleri tamamlamış ve 6. sınıfta bütün derslerden net bir şekilde başarılı olmuş oluyorsun diyoruz. Ve aynı zamanda Dinamo'yu özetlersek ilk baştaki amacımız temelden konuları kavramak, ardından yeni nesil beceri temelli sorulara alışmak için yorum ve analiz yeteneğimizi geliştirmek, dikey ve yatay sorularla bu işi halletmek ve nitelikli sorular çözüp nitelik kazanmak ve aynı zamanda MEB müfredatına %100 uyumlu, hiçbir fazlası veya eksiği olmadan %100 güncel ve doğru çalışmayı hallediyoruz. Tabii ki yazılılarımıza da çalışarak yazılı hazırlık kısımlarıyla bu işi noktalıyoruz diyebiliriz. Hadi bakalım o zaman ödüllü sorumuzu yap, yorumlara yolla ama şunu da söylemek istiyorum. 6. sınıf Dinamo Yeni Nesil Soru Bankası tüm derslere aslında Türkiye'deki tüm Tonguç kitapçılarına ulaşabilirsin ve aynı zamanda aşağıda açıklamada Tonguç kitapçılarının listesi var ve oradaki kitapçı listesinden kendi il ve ilçene göre de ulaşabilirsin. Şunu da söylemek istiyorum. Aslında çok önemli bir kısım daha. 6. sınıf Dinamo Soru Bankaları tüm dersler setinin aslında içindeki zorluk seviyelerini setimizin arkasına yazdık. Dikkat edelim. Toplamda burada 724 tane temel sorumuz var. 1779 tane orta seviye sorumuz var. 1069 tane zor seviye sorumuz var. Yani kitabımız genel olarak orta ve zor seviye ve temel seviye bandında ilerliyor. Çoğunluğu orta seviye. Dolayısıyla rahatlıkla çözebilirsin. Temelden zora doğru ilerleyen süper bir sistemle çalışmalarında çok başarılı olabileceksin. Hadi bakalım o zaman ödüllü sorumuzu yap, yorumlara yolla bakalım.